Okey.
Hepinize merhaba harcolar. Ben harco. Bugün sizlerle beraber SCP Breach oynuyoruz. Değil mi kanka?
Evet.
Evet kankam Ghost oldu. Ben oyuna giremedim. Bu ne lan? Hadi kanka ver ellerini. Öldür hepsini. Kanka şuna vursana.
Aa,
Şunun canı azdır belki.
kanka damage'im var ya.
Kaç damage veriyor?
Hancı veriyor kanka bunlara.
Kaç damage veriyor şu an?
Kanka bir veriyorum. Her vurduğumda düşüyor damage'im. Ama açlığım doluyor kanka her vurduğumda.
Açlık mı var bunda?
Evet, açlıkla doluyor kanka. Şeyim.
Eğer açlığın biterse?
Açlığım biterse adamlara vurmam gerekiyor kanka açlığımı. İşte.
Her vurduğunda ama gözüküyor ya, o kötü.
Evet.
Yani çok kişiye satarsın. Kanka. Ben derim çok dikkatli ol. Kendini patlatan tim gelmiş. Kanka bir de Juggernaut geldi. Eğer kanka Class D olarak kaçarsan Juggernaut oluyorsun. Canın 350 adamın.
Oo, iyiymiş.
Kanka heyal sektöre girdi adam.
Kanka direkt Cluster'la yaparım ki.
Yok kanka kendini patlatan. Kanka onda kapıyı açman gerekmiyor mu?
Yo, duvarın içinden geçiyor.
Kanka metapati mi?
Oho.
Kanka inşallah bu bir şey telifi değildir ha. Bu kaçıncı telif? Değil mi? Bu 8. telif oluyor. Sesini kısamıyorum lan oyunu. Aa, seviye 4 kart. Kanka heyal sektöre geliyoruz. Heyal sektörü bulduk.
Altıma. Abi adam önüme çıktı ya.
Kanka seni öldürmeyeceğim. Kanka seni öldürmeyeceğim. Diğerlerini geberteceğim.
Böyle bir şey yapma lan. Saldır bana da.
Ne? Yo, seni önümden geçiyormuş gibi yapacağım. Kanka oraya bir yer saklan. Saklan. Seni görmemiş gibi yapayım.
Vuruyor.
Adam vuruyor. He kanka.
Üzgünüm kanka, görevimiz bu.
Ya kanka! Sikerim bak seni ha! Seni tek yakalarım gebertirim oğlum seni.
Tamam ben kaçtım, bırak beni. Evet, görevini terk eden ben.
Vallahi.
Ya.
What boys?
Neyse ki medikal kitim var. Kanka çıkıyorum.
Nereye çıkıyor? Ya bunlar nasıl vurabiliyor oğlum böyle ya?
Kanka seni görüyorlar ya, onlarda silah var ya, hızlıca tarıyorlar. Yani genellikle tek kişilere oynaman gerek.
E göremeyecekler ki bu MTF'ler. Niye benim yanıma geliyor amına koyayım bunlar? Şuna bak şuna. Öyle bir damage'im bir 60 olsun da görsen.
Oğlum şu vakıf personelini kesebilir mi ya bize? Altıma sıçtı. Hiç AK kurşunu yok mu la? Hepsi ikinci. Bir paket buldum. Kanka şu anda level 4'ten çıktım.
İyi.
Ya abi şu level 4 kartlı nerede? Level 5 kartlı nerede ya? Bunun kartına ihtiyacımız var. Tabii. Ah be, kartı almışlar.
Kanka.
Ne?
Sana çok iyi bir yer göstereyim mi?
Ne? Ben şu anda Lighting Containment'e gidiyorum.
Çok güzel de bir silah da var adamın yanında.
Ne? Silah?
Bak kapıyı açtım. Gördün mü? O taraftan git.
Kafama da kapatmasaydım.
Oradan dümdüz git kanka. Evet. Oradan dön, orada bak silahlar falan var.
Aha bu. Aha.
Burada bir yerde şey olması gerekiyor ya, kart. Bize o 5 kartı lazım. Kanka.
Hı.
O aldığım şapka ne işe yarıyor biliyor musun? Bu elimdeki şapka istediğim zaman birkaç saniyelik kendimi görünmez yapıyorum. Sen bile göremiyorsun.
He.
Hiç kimse göremiyor beni.
Yo ben görüyorum ki bende SCP var.
Kanka sana sadece bir sorun var. Hile mi açtı?
Yo.
SCP bir hile.
Yo.
Hile.
Bu SCP'de öyle bir özellik var oğlum. Görünmesine görebiliyor oğlum bu SCP. Salak o yüzden dedim.
Arkadaş.
Ya MTF yine mi geldi ya?
Oğlum.
Gebereceğim ben.
Kanka kaos isyanı gelse de öleceksin. Gelmese de öleceksin. Çünkü yani kanka kaos isyanı bile sana vuruyor.
Ama MTF daha çok. Kanka ben kendime kumanda falan basamıyorum. Bu arada sana istesem sana tek atarım biliyor musun?
Neredesin ki oğlum? Ben Lightning koltuğuyum nasıl?
E ben de.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Ya ibne ya, önüme çıktı. Oğlum, korktum lan. Şerefsiz ya. Geldi önüme çıktı o. Korktum. Kanka burada biri makineyi çalıştırdı mı?
Çalıştırmıştır herhalde, ne bileyim.
Ses duydun mu yani? Bu ne lan? Adamın Pentagon'u kıran şeyi var. Oğlum hiç kurşunum kalmadı lan. Ah.
Kanka 198 canım var ya.
Adamlardan şey alamıyor musun Can?
Nasıl canım var? Hayır alamıyorum ki. Hancı alabilirim. Yemek ye. Harçlık alabilirim.
Ya abi gitti adam şeye bastı. Ölürsem ben bu adamı öldürürüm. Şeref. Adam gitti de en güçlü şeye bastı beni ya. Aldım. Kanka adam bana küfreder şu anda. Adamın silahını çaldım. Adama 1.1.1'e bastım adamları.
What the
Ölmüş müdür? Kanka 914'e gelebilir mi?
Gelemem.
O 5 kart yapıp hemen buradan gidiyorum eve. Lan? Bunun şeyden dışarı attı beni. Kanka nükleeri başlatmaya gidiyorum. Balistik.
Kanka bastaki alanlar var ya hep saklanıyor biliyor musun?
Oğlum şu anda kanka beni küçükçe bile hasar versen ölüyorsun. Niye diye soracağım? Lazer silahım var.
Ha.
Lazer silahı acayip fazla vuruyor. Hem de 2 tane. Ya abi önüme gelen de beni mi korkutacak? Bu arada kanka sadece sen yaşıyorsun. Başka kimse kalmadı. Sen öldün mü maçı kazanacağız. Hadi daha o şu nükleer arayı bulak. Bulan da nükleeri patlatalım. Fire. Yanar döner. Cephane seviye 4. Oğlum buralarda hiç kurşun kalmamış ya. Kim sömürdü bunları? 0.49. Hiçbir yerde yok mu la? Nükleer arayası. Ben gideyim bakayım. Bak bura lighting oldu.
Kanka bana 5.
Ha.
seviye kart verebilir misin? Kapıyı açıp nükleer baslatacağım.
Zaten nükleere geliyorum ben.
Has siktir.
Hem kanka sen başlatamıyorsun.
Sadece ben veya başka kişiler başlatabiliyor. SCP'ler başlatamıyor. Oğlum yine mi etafa geldi? Kanka oyun senin ölmeni istiyor. Ve kanka video çok uzadı. 13 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoda şimdilik bu kadar olsun.
Ne yapabilirim?
Part 2'de görüşürüz. Hepinize güle güle. Bye bye. Kanka bye bye de.
Bye bye.